Aklındaki kişiyle ilgili neyi yanlış yapıyorsun? Buna bakacağız. Başlayalım. Aklındaki kişiyle ilgili neyi yanlış yapıyorsun? Neyin farkında değilsin? Aklındaki kişiyi çok seviyorsun. Aklındaki kişiyle ilgili çok fazla kavuşma isteğin var. Bazılarınızın aklındaki kişilerin aile ve yuvası var. Kendi ayrı bir konfor alanı var. Çok fazla sessizlikte kaldığın dönemler olmuş. Ve burada aklındaki kişiyle ilgili karşılık bulamamışsın. Belki çok kavuşmak istedin, çok emek verdin, bazı şeylere çok sabrettin, yalnız kaldın, bir şeyler düzelecek diye bekledin. Fakat günün sonunda aklındaki kişiden karşılık bulamamışsın. Hani nerede kaldı? Hani nerede benim yaptıklarım o zaman? Ne anladım ben bu işten? Demişsin ve kontrolünü artık eline almalısın. Aklındaki kişiyle ilgili çok fazla kontrolsüz davranmışsın veya da kendini kontrol edememişsin. Kendi duygularını kontrol edememişsin. Bir noktada kendini frenleyememişsin. Ona kavuşma dürtün, ona olan zaafların, ona olan bağlılığın çok fazla seni zorlamış. Çok fazla beklemişsin. Bir şeylerle ilgili kendini çok fazla ezdirmişsin. Sükunet ve sessizlikle her şey çözülecek zannetmişsin. Bazı şeylere çok fazla tahammül göstermişsin. Ses çıkarmamışsın ve onunla ilgili çok fazla kıskançlık, çok fazla kuşku ve şüphe çalıştırmışsın. Bir noktada aslında aklındaki kişi seni tahrik etmeyi başarmış. Veya da bu tahrikle harekete seni geçirerek tekrardan kavuşmaları sanki elde etmiş. Bir noktada onunla ilgili kendi kontrolünü kuramadığının farkında olan bir aklındaki kişi var. Neyi yanlış yapıyorsun? Artık kendinle ilgili zafer kazanmalısın. İşte bunu yanlış yapıyorsun. Başkalarına zafer kazandırmamalısın. Artık kendine zafer kazandırmalısın. Ve kendi zaferlerine, kendi başarılarına, kendine, kendi kendine odaklanmalısın dedi kartlarım. Bunun farkında mısın? Soralım.
Ve artık bir şeyleri reddetmeyi, bir şeylere hayır demeyi öğrenmelisin. Aklındaki kişiyle kavuşamamaktan, belki de onu kaybetme korkusundan hem kontrolünü eline alamamışsın hem de ona hayır diyememişsin. Ona bir red çekememişsin. Sanki bazıları kollektifte her geldiğinde onu kabul etmiş. Bazı noktada kendi kontrolünü kaybetmiş. Ve aklındaki kişi de kendi kafasına göre dumanını maşallah estirmiş. Ve onunla ilgili çok fazla beklenti geliştirmişsin. Aklındaki kişiden beklentilerim var. Fakat beklentilerim var fakat beklediğin insan nasıl bir insan? Bunu çözememişsin dedi. Beklentilerin artık kendinle olmalı. Kendine güvenmelisin ve aklındaki kişiye öfkelenmemelisin. Onu çok fazla gözünde büyütmüş. Ona bir şeyleri çok fazla sormuş. Affedersin, bir taraflarını çok fazla şişirmiş olabilirsin. Öfkelenme dedi. Öfkelenme. Öfke patlamalarıyla seni tahrik eden bir aklındaki kişi olmuş olabilir dedi. Hayır demelisin. Beklentilerini kendine çevirmelisin. Bir şey olacak mı olmayacak mı artık bunu çözmelisin. Olmayacak şeylerden medet ummamalısın ve iletişim kurma isteğinde iletişimi durmadan sen başlatmamalısın. Eğer iletişimleri sürekli sen başlatıyorsan sen burada yanlış yapıyorsun. Aklındaki kişiye sürekli öfkeleniyorsan, onu çok fazla enerji çalıştırıyorsan, bu enerji ister öfke enerjisi olsun, ister sevgi enerjisi olsun. Bu enerjileri çok fazla çalıştırıp ondan çok fazla beklentilere giriyorsan, burada dedi senin çok fazla yanlışların var ve yoruluyorsun dedi, yorgun hissediyorsun. Eğer kendini yoracak şekilde, yoracak kadar kafaya takıyorsan, hem fiziksel olarak hem psikolojik olarak kendini dağıtıyorsan, bu insanın seni yormasına izin veriyorsan, yorucu enerjileri seçiyorsan, orada sen hata yapıyorsun. Pişman olma. Pişman olduysan, pişman olduğun hataları tekrar tekrardan zaaflarına yenik düşüp geri dönüyorsan, aynı hataların içerisinde kendini buluyorsan, pişmanlıklarının sana bir ders getirisine izin vermiyorsan, pişman olmaktan korkup, onu kaybetmekten korkup bir şeylere çok fazla taviz gösteriyorsan, işte dedi burada yanlış yapabilirsin. Kendinle ilgili pişmanlıkların da olabilir. Yaptıklarından veya yapmadıklarından neyi yanlış yapıyorsun? Çok fazla korkuyorsun. Çok fazla korku çalıştırıyorsun. Çoğu kolektifte aklındaki kişiyi kaybetme korkusu yaşayarak kaybetmemek için kendisine sınırlar çizemiyor. Üzüldüğü halde ilişkinin içerisinde kalanlar var. Aklındaki kişi ona keder ve elem getirdiği halde, bir şeylere onu pişman ettiği halde hala bu korkuları çalıştırıyorsan emin ol ki sen burada çok ama çok yanlış yapıyorsun. Ve burada artık bu duygulardan kaçıyorsan, bu duygularla yüzleşmiyorsan, aslındaki hissettiğin duyguları görmezlikten geliyorsan, gerçeklerle yüzleşemeyip bu gerçeklerden uzaklaşıyorsan, yerinde ve zamanında tepki koyamıyorsan, tıpkı bir ölü gibi davranıyorsan, alttan çok fazla alıyorsan, hareket etmen gereken noktalarda, hareketlerinde eksiklik yaşıyorsan ve çok fazla karamsarsan, bu insanın seni karartmasına, sana negatif enerjiler yüklemesine izin veriyorsan, mutluluk varsa orada durmalısın. Ama karamsarlığın içerisinde olduğu bir yerde hala kara kara düşünüyorsan, kara bahtım diyorsan, kara felek diyorsan, <laughs> kara kaderim diyorsan, kapkara karardıysan, işte senin yanlışın burada ve sen böyle bir ilişkinin içerisindeysen neden hala sadakat ve güven çalıştırıyorsun? Güvenmemen gereken konularla ilgili hala bir şeylere sıkı sıkı tutunanlar var. Aklındaki kişiden sadakat ve güven göremediği halde hala buna inanmaya çalışan, hala oraya sıkı sıkı tutunmaya çalışan, hala bir şeyleri yaratmaya çalışan, olmazları oldurmaya çalışan, hala boş bir mücadelenin içerisinde olanlar var. Mücadele tek taraflı değildir. Mücadele karşılıklıdır. Tek taraflı mücadele zaten mücadele değildir. Hala bununla ilgili bir mukavemet geliştiriyor da hala, hala tek taraflı bir şekilde mücadeleyle tutunmaya çalıştığın, sana iyi gelmediği halde durmaya çalıştığın bir enerjinin içerisindeyse işte bunlarla ilgili çok ama çok büyük yanlışların var dedi. Hayırlısı olsun, şifa olsun kolektifime.